Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf hangisiyle başlar? Değerli öğrencilerim, iki ayırma sorularında şuna dikkat edeceksiniz. Mesela birinci cümle dilden bahsediyorsa, ikinci cümle dilden bahsediyorsa, üç dilden bahsediyorsa, mesela dörde geçti. Dörtte Türk dilinden bahsediyor. Şuradan ikiye ayıracaksanız beşinci cümlede Türk dilinden bahsetmeye devam etmek zorunda. Yani ikiye ayırdığınız yerden sonraki kısım yine bunun devamı niteliğinde olmak zorunda. Ne demek bu? Hadi başlayalım. Müzik yaşamına bin dokuz yüz yetmiş dört yılında başlayan ve bir plak anlaşması yapmayı başaran New Yorklu punk rock grubu bir grup var. Bu grubun e, Ramones olduğu, birçok kaynağa göre ilk gerçek punk rock grubu olduğu kabul edilmekte. Bakın Ramones diye bu grubun olduğu ve bu grubun ilk rock grubu olduğuna dair bilgi vererek başladı. Ancak bir seçeneklerimizde yok. İkiye baktığımızda oldukça sert gitarları ve çoğunlukla kimin gitarlarından bahsediyor? Bu Ramones grubundan bahsediyor. Demek ki ikiden ikiye ayıramayız. Oldukça sert gitarları ve çoğunlukla iki dakikanın altında hızlı ve kısa şarkılarıyla müziğe farklı bir soluk getiren Ramones kendi deyimleriyle uzun gitar vesaire vesaire diye devam ediyor. Burada neyi anlatıyor arkadaşlar? Ramones grubunun nasıl bir grup olduğunu bize anlatıyor. Devam ediyorum. Kısa sürede kendilerini sadık büyük bir hayran kitlesi de oluşturuyorlar. Devam ediyorum. Öyle hızlı çalıyorlardı ki konserleri çoğu zaman yirmi dakikadan kısa sürüyordu. Bakın yine Ramones grubunun özelliklerini vermeye devam ediyor. Dörde geldiğimizde daha uzun bir konser vermeleri gerekirse aynı şarkı listesini bir daha çalmak zorunda kalıyorlardı. Yine Ramones grubunun özelliklerini anlatmaya devam ediyor. beşe geldiğimizde Paul McCartney'in bir zamanlar sahne adı olarak Paul Roman ismini kullanmasından esinlenen grup üyeleri gerçek soyadlarından vazgeçerek Ramones soyadını aldılar. Bakın bu defada soyadını nasıl aldıklarını açıklıyor. Bakın yine aynı gruptan bahsediyor ama bu defa grubun soyadını nasıl aldığını anlatıyor. Burada grubun müzikal özelliklerini verirken arkadaşlar, hani demiştik ya dil dil dil, aslında burada grubun müzikal özelliği, müzikal özelliği, müzikal özelliği, müzikal özelliğini anlatırken burada o soyadını nasıl aldıklarını söylemeye başladı. Grubun adı olan Ramones işte böyle doğdu. Yine grubun adının nasıl ortaya çıktığını anlatan bir unsur. Yaklaşık yirmi yıl süren müzik yaşamlarında Ramones grubu birçok ödüle layık görüldü vesaire diye de devam ediyor. Zaten yedi yok arkadaşlar. Bakın beşten itibaren ismini nasıl aldığını açıklıyor. beşten önce ise müzikal hayatlarını anlatıyor. Onun için beşten ikiye ayıracağız. altıda beşin devamı niteliğinde arkadaşlar.
Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra cümlesinin getirilmesi uygundur? Önce şuradaki ipucunu yakalayacağız. Mektup artık bir iletişim aracı değil. Mektubun artık iletişim aracı olmaktan çıktığını, nostaljik bir şey olduğunu, yerini de e-posta aldığını söylüyor. Bakın mektubun artık ortadan çıktığını, yerine e-posta geldiğini söyleyecek. Bakın şimdi birden başlayalım. Dijital çağ ile başlayan hayatımıza çok fazla kavram ve sembol girdi. Bakın dijital hayatla beraber hayatımıza birçok kavramın girdiğini söylüyor. İkiye geldiğimizde haliyle yeni iletişim adreslerimiz de bir satıra düştü ve bu adreslerin vazgeçilmez sembolü de şu işaret oldu. Demek ki arkadaşlar bu işaretle alakalı olan unsur e-posta olabilir. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Çünkü mektupla da bağlantı kurmamız lazım. Dijital çağ ile hayatımıza çok fazla kavram ve sembol girdi. Bakın dijital çağ başlayınca hayatımıza çok fazla kavram ve sembol girdi. Dijital çağ başlayınca da mektup artık iletişim aracı olarak kullanılmamaya başladı. Nostaljik bir şey oldu. Yani geçmişte kalan bir şey oldu. Dijital çağ başladığı için mektup geçmişte kaldı. Yerini e-posta aldı. Bakın buraya getireceğiz. E-posta aldıktan sonra da ne oluyor arkadaşlar? Bunlar olmaya başlıyor. Onun için ne yapacağız? Birden sonraya getireceğiz. Diyeceksiniz ki hocam mesela ikiden sonraya getirseydik arkadaşlar. Şuraya getirseydik olmaz mıydı? Çünkü burada e-postaya direkt burada söylüyor. Aslında biz bunun e-postayla alakalı olduğunu biliyoruz ama şu ikide geçen unsurun bazılarınız belki düşünmüş olabilirsiniz. İşte e-posta ifadesi direkt burada geçiyor diye. Bakın arkadaşlar eğer buraya getirseydik mektup artık iletişim aracı değil deseydik olmazdı. Çünkü bakın iletişim aracı olmadığını, yeni iletişim araçlarının şu olduğunu burada söylüyor. Yeni iletişim araçlarının bu olduğunu söylemesi için öncesinde şurada mektubun eski iletişim aracı olduğunu söylemesi lazım. Bakın bir daha söylüyorum. Önce mektubun eski iletişim aracı olduğunu söyledi. Daha sonra yeni iletişim araçlarının olduğunu söyledi. Yani şuraya getirirsek bu mektupla ilgili bağlantıyı koparırdık. Onun için cevabımız birden sonra olacak arkadaşlar. Numaralanmış cümlelerin anlamlı bir bütün oluşturması için hangilerinin yer değiştirmesi gerekiyor? Değerli öğrencilerim, bu tip sorularda zorlandığınızı biliyorum. Ama önce bu tip metinlerde ipucunu yakaladığınız andan itibaren soruyu çözebilirsiniz. Bakın bire baktığımızda kediler kendi halinde takılmayı sever. Havalı havalı ortam, ortada gezer. Yani kediler kendi halinde takılır ve havalı gezer.
İnsanları da o kadar ciddiye almazlar gibi genel bir inanışımız var. Yani biz buna inanıyoruz. Kedilerin havalı olduğunu, insanları ciddiye almadığına dair bir inanışımızın olduğunu söylüyor. İkiye geldiğimizde Oregon Eyalet Üniversitesi'nden bilim insanlarının yaptığı bir çalışma. Bakın burada bir çalışmadan bahsediyor. Bunun aslında sandığımız gibi bir sebebi olmadığını ortaya çıkardı. Elbette istedikleri zaman sevgi dolu, istedikleri zaman soğuk ve mesafeli oldukları da bir gerçek. Bak şurada bir kopukluk oluyor gibi. Devam edelim. Barınaklarda ve evlerde büyüyen çok sayıda kediyi kapsayan çalışma sonucunda. Bakın şurada da bir çalışmadan bahsediyor. Peki üçte bir çalışma var mı arkadaşlar? Hayır. Peki ikide çalışma var mı? Evet. Demek ki çalışmadan bahsettiği zaman araya bu cümleyi sokup tekrar çalışmaya dönmesi anlamsız olmuş. O zaman biz şu çalışmaları arka arkaya getirebiliriz. Peki iki ve üçün yerini değiştirsek ve bu çalışmaları arka arkaya getirsek bakalım olacak mı? Önce iki ve üçün yerini değiştirelim. ikiden sonra dördü okuyalım. Oregon Eyalet Üniversitesi'nden bilim insanlarının yaptıkları bir çalışma bunun aslında sandığımız gibi bir sebebinin olmadığını ortaya çıkardı. Barınaklarda ve evlerde büyüyen çok sayıda kediyi kapsayan çalışma sonucunda bakın bir çalışma yapıyorlar. Bu çalışmanın sonucunda da şöyle bir sonuca ulaşıyorlar arkadaşlar. Demek ki tamam, ikiden sonra dördün gelmesi mantıklı oldu. Peki birden sonra üçün gelmesi mantıklı oldu mu? Şimdi ona bakalım. Kediler kendi halinde takılmayı sever. Havalı havalı ortada gezerler. Tamam. İnsanları da o kadar ciddiye almazlar gibi genel bir inanışımız var. Elbette istedikleri zaman sevgi dolu, istedikleri zaman soğuk ve mesafeli oldukları da gerçek. Yani bunlar bizi ciddiye almazlarmış gibi duruyorlar ama bunlar istedikleri zaman sevgi dolu da olabilirler, soğuk da olabilirler, mesafeli de olabilirler. Yani tamamıyla kedilerin inisiyatifine kalmış bir durumdur diyor. Onun için birden sonra üçün gelmesi de doğrudur. iki ve üçün yerini değiştireceğiz. Ama bir daha söylüyorum arkadaşlar. Bakın şu çalışma, çalışma. Bu tip mantıklara dikkat edin. Bunlar birbirlerini tamamlayıcı unsur olarak çok fazla sorulur. Onun için cevabımız da ne olacak? Bursa olacak arkadaşlar. Bu parçanın başına düşüncenin akışına göre hangisi getirilebilir? Değerli öğrencilerim, boşluk şurada. Ondan sonraki ilk cümle ve ikinci cümle çok kıymetlidir bu tip sorularda. Yalnız metin çok kısa ve cümleler çok uzun. Onun için iki cümleyi okuduğumuzda neredeyse metnin sonuna kadar geleceğiz. Onun için metnin tamamını okumak lazım. Bu bilgisizliğimizin, bakın bu bilgisizliğimiz diyor. Buradaki ipucunu yakaladık değil mi arkadaşlar? Bu bilgisizlik diyebilmemiz için şurada mutlaka ne olması lazım? Bir bilgisizlikten bahsetmesi lazım. Bakın bir daha söylüyorum. Eğer sen burada bu bilgisizliğimizin bir kısmı diyorsan şurada mutlaka bir bilgisizlik olması lazım arkadaşlar. Devam edelim bakalım neyin bilgisizliğiymiş.
Bu bilgisizliğimizin bir kısmı duyunun çalışma mekanizmalarını henüz tam olarak çözemediğimizden, bir kısmı ise aslen bilgi mevcut olmasına rağmen popüler kültüre, sokaktaki yaşama ve günlük dile eklemlenememiş olmasından kaynaklanıyor. Yani bir duyu var şurada. O duyuyla ilgili bilgi eksikliğimizden bahsediyor ve bu bilgi eksikliğinin bir sürü sebebi var diyor. Var olan bilginin yaygınlaşması için ise günlük hayat içinde örneklere ihtiyacımız var diye de devam ediyor arkadaşlar. Hatta ilerleyen kısımlarda kokuları ancak günlük hayat içinde özdeşleşmeler kurabildiğimiz zaman içselleştirebiliyoruz. Demek ki buradan bahsettiği duyu da arkadaşlar koku duyusuymuş. Demek ki biz ne yapacağız? Kokuyla alakalı bilgi eksikliği arayacağız. A şıkkında kültürel birikimimiz bilgi seviyemizin ölçütüdür. Burada bir eksiklikten bahsetmiyor. Onun için A zaten direkt olamaz. Çünkü bu bilgisizliğimiz diyor. Şurada bir bilgisizlik olacak. Koku duyusunun hayatımızdaki etkisini bilmiyoruz. Hayatımızdaki etkisini bilmiyoruz. Etkiyi bilmiyoruz arkadaşlar. Etki. Yani bizi ne kadar etkiliyor gibi. Ancak burada etkisinden değil de onunla alakalı bilgi eksikliğinden bahsediyor. Onun için bu da olamaz. Koku alma duyumuz hakkında çok şey bilmiyoruz. Bak, kokuyla alakalı şeyleri bilmiyoruz diyor. E bu bilgisizlik olur mu? Olur. Zaten kokuyla alakalı eksikliklerden bahsediyor arkadaşlar. Ne diyor? Bakın, çalışma mekanizmalarını çözemedik, bilmiyoruz. İşte bilgi mevcut olsa da popüler kültür, sokaktaki yaşama ve günlük dile eklenen, eklemlenememiş olmasından kaynaklanan bilgisizlik var diyor. Yani bilmediğimizi söylüyor. Onun için cevabımız C olacak. Beş duyumuzun tamamının sırları henüz çözülmedi. Diğer duyularla alakalı bilgi yok. Sadece koku üzerinden kurguladığı bir metin var. Algı ile görme duyusu arasında bir bilgi akışı var. Burada algı ve görmeden değil arkadaşlar, kokuyla alakalı bilgisizlikten bahsediyordu. Bu da olamaz. Cevabımız C şıkkı olacak. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Hepsi aynı olacak, biri farklı olacak. Hepsi aynı konudan da bahsedebilir ama bir tanesi o konuyla alakalı farklı bilgi verir arkadaşlar. Ne demek bu? Hadi buradan daha somut bir şekilde görelim. Hitler bin dokuz yüz otuz dört yılında Alman otomobil üreticilerinden konforlu bir küçük araba yapmalarını istiyor. Bakın, bir araba yapılmasını istiyor. Hitler'in araba yapılmasına dair bir isteğinden bahsediyor. Bu giriş cümlemiz. Hazırlanan prototiplerin içinde en çok beğenilen ve arabayı üretme hakkını kazanan Ferdinand Porsche'nin tasarımı oldu. Bakın ne yaptı? Hitler bir araba istedi. Porsche de bir araba tasarladı ve o arabayı sundu ve beğenildi. Yine Hitler'in istediği arabadan bahsediyor arkadaşlar. Neymiş o araba? Porsche'ymiş.
Hitler bin dokuz yüz otuz beş yılında yaptığı bir konuşmada başarılı tasarımdan dolayı mühendis Porsche'yi Porsche'ye teşekkür ediyor. Yine Hitler'in arabayı üreten Porsche'ye teşekkürü. Bakın Hitler Porsche, Hitler Porsche, Hitler Porsche arasındaki ilişkiden devam ediyor. Çünkü onun tasarımı sayesinde Volkswagen'in üretimi mümkün olmuştur diyor. Bakın neden teşekkür ediyor? Çünkü bunun sayesinde Volkswagen üretimi mümkün olmuş. Yani yine Hitler'e atıfta bulunuyor. Hitler'in arabayı üretmesinden sonraki süreci anlatmaya devam ediyor. Yine Hitler'in araba üzerindeki etkisi, Hitler'in işte teşekkür etmesi, neden teşekkür etmesi. Bakın burada Hitler geçmiyor ama çünkü onun tasarımı sayesinde Volkswagen'in üretimi mümkün olmuştur. Burada Hitler'in ona neden teşekkür ettiğini söylüyor. Çünkü üretimi mümkün olmuş. Bundan dolayı teşekkür ediyor. Yani yine Hitler'le bağlantısı devam ediyor arkadaşlar. beşe geldiğimizde bugün dünyada hayli yaygın olan Volkswagen'e göre Porsche lüks araç sınıfında yer almaktadır. Burada ise Porsche'nin lüks araç sınıfında olduğunu söylüyor. Yani olay tamamıyla işin dışına çıktı. Porsche'nin hangi sınıfta olduğunu söylüyor arkadaşlar. Bakın bu ne yaptı? Akışı bozdu. Onun için cevabımız bu olacak. Şimdi bu tip sorularda sağlama da yapın arkadaşlar. Bakın şunu çıkarın cümleden. Şöyle çıkar çıkar çıkar. Bu akışı bozdu. Bunu çıkaracağız. Daha sonra ne yapacağız? dört, dörtten sonra arkadaşlar altıyı okuyacağız. Çünkü onun tasarımı sayesinde Volkswagen'in üretimi mümkün oldu. Bakın Volkswagen'in üretiminin mümkün olduğunu, Volkswagen fabrikası günümüzde dünyanın dört bir yanındaki ülkelere araç üretir hale geldi diyor arkadaşlar. Bakın Volkswagen'in üretimi mümkün oldu. Günümüzde de her yere üretmeye devam ediyor. Yine üretimin devamı niteliğinde. Onun için beş farklı bir cümledir. Akışı bozmuştur arkadaşlar. Numaralanmış cümleler anlamlı bir bütün oluşturacak şekilde sıralandığında hangisi sonuncu olur? Neyi bulacağız? Önce tabii ki giriş cümlemizi bulacağız. Giriş cümlesi kendinden önce bir cümle varmış gibi davranmaz. Mesela bir sonrasında diyor. Neyin sonrasında? Bu ilk cümle olamaz. Çünkü sonrasında diyebilmen için öncesinde bir şeylerden bahsetmen lazım. Sonraki yaşlardan bahsedebilmen için önceki yaşlardan bahsetmen lazım. Yalan söyleme nedenlerimizin başında bir hatayı örtbas etme geliyor. Şimdi arkadaşlar yalan söyleme ile ilgili önce bir şeyler söyleyip daha sonra bunu söylemelisiniz. Yani bu da ilk cümle olmaya çok fazla uygun değil. Bu zaten örneğin diyor arkadaşlar, bu hiç olamaz. Ama bakın bunlar çok güzel bir ipucu olur. Mesela örneğin bir araştırmaya göre dediğine göre demek ki kendinden önce bir araştırmadan bahsetmiş. Bu bir ipucu olabilir ama kesinlikle ilk cümle olamaz. İnsanların yalan söyleme alışkanlıklarına dair birçok araştırma yapıldı bugüne kadar. Bakın genel cümle, kapsamlı cümle bu. İnsanların yalan söylemeleriyle alakalı bugüne kadar birçok araştırma yapıldığını söylüyor. Zaten giriş cümlesi ben buradayım diyor arkadaşlar.
En çok yalan söylenen yaş aralığı ise, demek ki bundan önce başka bir şeyden de bahsetmiş arkadaşlar. Bu da olamaz. Demek ki beş birinci cümle olacak. İnsanların yalan söyleme alışkanlıklarına dair birçok araştırma yapıldı bugüne kadar. Bakın birçok araştırma yapıldığını söylüyor. Örneğin bir araştırmaya göre, bakın araştırma, bir araştırmaya göre bir insanın günde söylediği ortalama yalan sayısı bir nokta altmış beş. İkinci kısım yine araştırmayla alakalı. Daha sonra arkadaşlar burada kesinlikle üç gelecek. Yalan söyleme nedenlerimizin başında bir hatayı örtbas etme çabası geliyor. Bu üç olacak. Sonrasında ise bakın başında, yani yalan söyleme nedenlerimizin başında bir hatayı örtbas etmek geliyor. Sonrasında maddi çıkar. Yani yalan söylemenin nedenlerinden bir tanesi maddi çıkar. Kişisel tatmin, hatta eğlence için yalan söyleyenler bile var. Bu da dördüncü olacak. Daha sonrasında bakın en çok yalan söylenen yaş aralığı ise, bu iseyi niye kullandı biliyor musunuz? Çünkü yalan söyleme nedenlerini saydı. İşte hatayı örtbas etme, maddi çıkar, kişisel tatmin, hatta eğlence. Bu defa en çok yalan söylenen yaş aralığı ise, bu defa da yaşlara geçti. Önce nedenlerini saydı, sonra da hangi yaş aralıklarında daha çok yalan söylediğini söyledi. on üç on yedi yaş arası bu beş olacak. Sonraki yaşlarda ise bak önce erken yaşları söyledi. Sonraki yaşlarda da daha az ihtiyacı olduğunu söylüyor. Bize neyi sormuştu? Sonuncuyu. Sonuncu da iki. Cevabımız da ne olacak? A şıkkı olacak. Bu parçanın başına düşüncenin akışına göre hangisi getirilebilir diyor. Bunlar aynı gerçeğin farklı yönleridir. Bunlar dediği şurada bir şeylerden bahsediyor. Bunlar dediğine göre en az iki tane. Bunlar aynı gerçeğin farklı yönleridir. Aynı gerçek olacak. Yani aynı gerçeğin içerisinde olacak ama farklı yönleri temsil edecekler. Sonra bakalım bunlar neymiş arkadaşlar. Doğruluk doğası gereği zamana yansımış sonsuzluktur. Bakın burada doğruluktan bahsetti. İyilik diğer şekille ve ifadelerle ilişkisinde kendini daha çok eylemde ortaya çıkarır. İlerlemenin sınırı yok olmayan açık bir yanıdır diyor. Burada iyiliği anlattı. İyilik kendi başına bir tanımdır. Doğruluk ve iyilik, tekrar doğruluk ve iyilik üzerine döndü. Doğası gereği nesnel ve öznel olan arasında mükemmel dengededir. Bakın doğruluğun ve iyiliğin öznel ve nesnel arasında mükemmel bir dengede olduklarını söylüyor. Güzelliğe geçti. Güzellik ilahi düşüncenin sanatında bulunur. Bunların her biri insanın bilincinde vücut olmuş bir haldir diyor arkadaşlar. Bakın bu üçünü de doğruluğu, iyiliği, güzelliği insanın bilincinde vücut, vücut bulmuş hale çevirmiş vesaire. Her bir doğru fikir insanın zekasına hitap eder. Yeteri kadar evrildiğinde onun tarafından kabul edilir. Şimdi sizce bunlar dediği ne olabilir? Baştan aşağı doğruluk, iyilik ve güzellikten bahsediyor. Onun için cevabımız C olacak. Güzellik, iyilik ve doğruluk birbirinden ayırt edilemez. Neden ayırt edilemez? Çünkü bunlar aynı gerçeğin farklı yönleridir.
Aynı gerçekten yola çıktığı için bunları ayırt edemeyiz. Zaten ilerleyen kısımda da bakın ne diyordu? Bunların her biri insanın bilincinde de vücut bulmuş bir haldedir diyor. Yani ayırt edilecek noktada değiller. Onun için cevabımız C olacak. Mesela Edirne neden olamaz? İyilik ve doğruluk öznel gerçeklerden uzak e, olduğundan güzeldir diyor. Bunlar aynı gerçeğin farklı yönleridir. Bakın zaten karşılamıyor ama zaten metnin tamamında iyilik, doğruluk ve güzellik üzerinden kurguladığını anlamıştık. Burada iyilik ve doğruluk yok olamaz. Burada da yine iyilik ve doğruluk hiçbir şekilde yok. Yani metnin geneli yok zaten. Nesnellik, öznellik demiş ama nesnellik, öznellik sadece arkadaşlar şurada geçiyordu. Yani o da metnin genel kapsamından çok uzak kalıyor. Sınırlı bir alan. Onun için cevabımız C şıkkı olacak. Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre hangisi getirilebilir? Değerli öğrencilerim, şu boşluktan sonraki cümlede genelde ipucu olur. Hele bu, şu diye başlıyorsa arkadaşlar, özellikle bu diye başlıyorsa, çünkü diye başlıyorsa, ama diye başlıyorsa bunların hepsi birer ipucudur. Bu gereksinim diyor, farkında mısınız? Bu gereksinim diyebilmeniz için kendinden önceki cümlede ne geçmesi lazım? Bir gereksinim, bir ihtiyaçtan bahsetmesi lazım. Bakalım bu gereksinimden, yani bu ihtiyaçtan dolayı gereksinimin eş anlamlısı nedir arkadaşlar? İhtiyaçtır. Diyor ki bu ihtiyaçtan dolayı ötürü gücünün kurtarıcı enerjisini, bakın güç kullanıyor muhtemelen. O gücün kurtarıcı bir enerjiye ihtiyacı var. Yani gücüne ihtiyacı var. Bunun enerjisini artıracak bir şeye ihtiyacı var. Gücünün kurtarıcı enerjisini kendisinden daha üstün niteliklere sahip liderlerin gücünde bulur. Bakın bir enerjisi var, gücünün bir enerjisi var. O enerjiyi yükseltmek için kendinden daha üstün gördüğü lidere ihtiyaç duyuyor. Demek ki şuraya bir gereksinim gelecek. Arkadaşlar cevabımıza geldiğimizde bunu çok net bir şekilde göreceğiz. İnsanın ihtiyaçları çok karmaşıktır. Bakın neyi varmış insanın? İhtiyacı varmış. Yani gereksinimi varmış, ihtiyacı varmış. Çok karmaşıktır. Bunun için durmadan çalışmak zorundadır. Bakın durmadan çalışacak. Peki bu gereksinimden ötürü gücünün kurtarıcı enerjisi. Şimdi durmadan çalışan insanın gücü ne yapar? Azalır. Gücünün kurtarıcı enerjisini kendisinden daha üstün niteliklere sahip liderde arıyor. Onun için cevabımız E şıkkı olacak. Direkt zaten veriyor. Peki burada ne anlatıyordu paragrafın genelinde? Paragrafın genelinde insanların liderlere ihtiyaç duyduğunu söylüyor. Tarihin her döneminde güçlerini toplamak için ya da zor durumda kaldıkları zaman bir lidere ihtiyaç duyabileceklerini söylüyordu vesaire. Böyle gelen bir unsurdu. A şıkkı olamaz. Neden olamaz? Bir liderin toplumun tüm kesimlerine aynı tutarlılık ve adalette yaklaşması lazım. Bakın bunu söyledikten sonraki cümlede adalet ve tutarlılıkla alakalı hiçbir unsur geçmiyor. Diyeceksiniz hocam diğerleri geçiyor mu? Geçiyor tabii ki. Bakın bunu söyledikten sonra mesela ihtiyaç, ihtiyaç geçiyor. Çalışmak zorunda kalıyor durmadan. O zaman neye var? Gücünün Sabit kalmasına, enerjisinin yüksek kalmasına ihtiyacı var vesaire. B'de lider olma isteği insanoğlunun her zaman arzuladığı bir güçlü bir arzudur. Tamam, burada lider olma isteğinden bahsediyor ama burada lider olma isteğine yönelik bir ifade yok. İnsanların lidere ihtiyaç duyduğuna dair bir ifade var. İnsanlık tarihinin yaşı düşünüldüğünde bu konuda çok da haksız olmadığını görebiliriz. Burada bir haksızlıktan bahsetmiyor, bir gereksinimden bahsediyor. Burada ihtiyaca yönelik hiçbir unsur yok. Denizde yüzyıllar boyunca dağınık hayatını toplamak, bir şeye dayanmak zorunda kalmıştır diyor. Burada da arkadaşlar bakın gücünün enerjisini toplamayla alakalı hiçbir unsur geçmiyordu. Onun için bu da olamaz. En uygun cevabımız E şıkkıydı.